Merhaba arkadaşlar, ben Barış ve bugün yepyeni video karşınızdayız. Bugün TARDIS'in Kalbi adlı adventure map tarzı bir şey oynuyoruz. Yanımda Serdar Aziz var.
Merhaba.
Merhabalar.
Evet. O zaman direkt başlayalım abi. Bu arada burada yumurtlayan Şaziye var.
Direkt başlıyoruz mu yoksa bilgilere bakacak mıyız?
Aynen Şaziyemiz.
Şazi'yi ben koydum. Yanında Barış koydu. Ay,
Aziz koydu.
Yumurtlayanı ben koydum.
Barış da Aziz koydu. Evet.
Ama yumurtlamıyor arkadaşlar, o daha küçük.
Evet.
Evet.
Götü falan küçük fark ettiyseniz.
<laughs> Kazmayla zümrütleri kazacakmışız.
Ha gel şurada kazma zümrüt görmüştüm bak.
Şurada aynen zümrütleri alacağız zaten şuradaki.
Şurada.
Abi yemekçi var burada. Onu da unutmayın ha.
Ha Game Mode 2'deyiz ki.
2'de değiliz.
Ha, ikiyiz aynen.
2'de ben 2'de değilim galiba.
Evet 2'deyiz.
Başka bir tane gideceğiz abi.
Şarapçıya bul dedi değil mi şarap? Abi biz belediye başkanı niye bizi şarapçıyla uğraştırıyor ya? Belediye başkanı.
Ya vallahi ya.
Abi gel şuradan.
Aha burada biri var.
Ne?
Al. Bu adam kim? Aha şarapçı.
Aha.
Şarapçı dayı.
Ben size dedim abi.
Az kala hikaye bozuyordum. Burada kaldım.
Ben size dedim ya bak. Şarapçı köşelerde olur.
Ha oku abi oku. Barış oku.
Tamam, okuyorum ben.
Bak yeğen.
<laughs> Sen oku Aziz, çok ciddiyetim
<laughs>
Abi bunlar çok şey biliyor musun?
bozuldu.
Şarapçılar hemen dilinden bile anlıyorum gari.
Hadi hadi bakalım Aziz.
Hadi hadi.
Bak yeğen. Oralar zorlu. Pardon biliyormuş.
<laughs>
<laughs> Oralar zorlu yerler. Girme. Ama illa gireceksen bu yolu takip et. Beni her şeyini tam et. Tamam et.
Tamam et.
<laughs> Tamam, tamam et. İlla materyal ile çıkarsan seni daha iyi göremeyiz.
Eksik materyali. Oğlum bu Aziz'in okuma özrü var ha.
Oğlum benim de var biliyor musun? Var ya çok komik bir şey.
Üsttekileri okumuyor bak. Normalde böyle bak yeğen materyale çıkarsan <laughs>
Lan burada kaldım. Lan burada kaldım.
TP'ler tampon çek, bir beni çekmedi.
Ya kesin canavarlar var kanka bak. Kılıç almadık biz ha.
girersen çıkamaz.
Girersen çıkamaz. Ya siktir lan.
Ya hadi lan.
Hadi lan oradan.
Ha Emerald'lar oğlum, biz keşke bir kılıç alsaydık lan. Oh my god.
Ya ben parkuru hiç sevmem.
Ah düştüm.
Ya abi Aziz sen parkurcu musun ya hadi ya yap.
Yalnız harbiden düşersek çıkılmıyor.
Yapması.
Ya sanki şey event yapıyor yani sanki bunu bitirince
Abi şunu kırabiliyoruz mu? Bence bu diamond bloğu kıracağız.
Hayır.
ya.
Niye abi orada tek diamond block ne alaka?
Kır demiyor. Serdar senin nasıl canı gidiyor ya? <laughs> Sen mal mısın oğlum?
<laughs>
Abi arkadaşlar şu an blok koyacağım full. Kusura bakmasın kimse.
Eksik materyal.
Sen game moddaymışsın lan, ben kusura bakmasın diyorum.
Hikayesi çok saçma yapmış arkadaş.
Çık ya çık şuradan Allah Allah. O neyin mahalli kanka neymiş o? Neyin anahtarıymış?
Kanka kutsal malinin anahtarı.
Sonra mahalleyi bulacağız o zaman.
Aynen.
Mali. Mali mi? Mali ne oğlum?
Harbiden mahallenin anlamı
<laughs> Ama dışarı düştüm sizin iyi bok gidiyor.
ne?
Ben dışarılarda kutsal mali arayacağım.
Kutsal mahalleden sonra ne yapacağız?
<laughs>
Daha fazla kutsal mahalle.
Oha Serdar sesi.
Serdar siz öyle güzel gitti ki.
Serdar.
Oyundan yaz.
Kanka server çekiyor galiba.
Ne?
Oy.
Serdar. Serdar sesin gelmiyor. Mikrofonu bozdun mal.
<laughs>
<laughs> Aa.
Mikrofonu bozdum mal.
<laughs> Malabık ya.
Sen baskın diye bir şey duymadın mı Aziz?
<laughs>
Kan mahalleyi buldum.
Nerede?
Bulmadı ya artık, bulmadı. Ben buraya mahalle yapıyorum ya.
Kan-
Merhaba. Merhaba belediye başkanı. Kutsal mahalle nerede?
<laughs>
Barış mahalle yapıyorum, geliyor mu?
Geliyorum kanka, mahalleyi severim.
Bak şimdi ben buraya çıkıyorum, tamam mı? Şuraya zıplarken arkamdan vur.
Tamam.
Yukarı çıkarsam daha rahat görürüm. Ama bakın yamuk niye vuruyor? <laughs> Al bir de burada kaldım. İyiyim, Allah belanı vermedi. Peki geliyor. Çıkılmıyor.
Oldu lan mahalle. Ben <laughs>
Abi kutsal mahalle oldu ya.
Ya kutsal mahalle nedir ya? Kutsal mahalleyi bana söylerseniz ben daha etkili olurum.
Barış bekle geliyorum, bir daha vuracağım bana. <laughs>
<laughs> Barış kutsal mahalle nerede?
Abi danışma demiş, danışmanlıkta adam.
<laughs>
Vur vur vur.
Oğlum Barış gecekondu yaptım.
Ya düzgün vur, yamuk niye vuruyorsun ya?
Barış gecekondu yaptım.
Laglısın laglısın kanka.
Az daha vur. Az, ben dur nereye vuruyorum? Vur. Vur. Dur bekle.
<laughs> Ya ne uğraşıyorsun abi, ne Ya
Barış gel kanka. Bak kanka bak mahalle yaptım. <laughs> O adam mahalle bulmuş. Koy butonu. Koy butonu. Koy butonu şuraya. Yak butonu koy. Bak olacak abi bak. Bas. Bak ay işte bu bitti. Bitti.
<laughs> Bir dakika, ben buranın tepesine çıktım be.
<laughs> etrafa bakıyor.
Abi ben buradan böyle kutsal mahalleyi göremiyorum.
<laughs>
Amına koyayım bari. Aa buldum.
Ne?
Barış bak burada bir tane stone var. Bu kutsal mahalle olabilir mi? <laughs>
<laughs>
Aha vallahi.
Kutsal mahalle.
O çok kutsal bir saniye. Mal.
<laughs> Serdar'ın bıyıkları.
<laughs>
<laughs> Ben yardım edin.
<laughs>
Lan.
Öl lan.
<laughs> Aziz öldürme öldürme. Ay.
Bir ses sesi geliyor. Piston sesi geliyor. Bir dakika.
Aa vallahi geliyor.
Oha lan.
Onu satayım.
Oğlum bulduk mu? Butonum yok ama. Allah belanı.
Ha buradan geliyor.
Abi mahallem gitti. <laughs> Mahallem.
Yatağın altından önce. Değilmiş.
Abi
Kutsal mahalle bence bu.
<laughs> Bu nasıl kutsal mahalle lan?
Kutsal mahalle öldürüyor.
<laughs>
Abi kutsal mahalle gitti mi?
Bir saniye ya, bu kutsal mahalle.
Kutsal mahalle. <laughs> Kutsal mahalle işte. Ne bekliyorsun?
Aa, bas bakalım bir ışından. Oha, aa.
<laughs> Aziz sana girdi galiba.
<laughs> O bebek neydi lan?
He. Aa, kutsal mahallenin girişi buraya.
Hani?
Hani?
Bak.
Ha. Kar var lan orada.
Olsun sen koy bak görürsün kutsal mahalle.
Oğlum map'in anasını sikeyim.
At bak, at bakayım kutsal mahalle yukarı. Bak, aha kutsal mahalle.
Aç bir daha.
Ya bir dakika, biri açsın ben şey yapayım.
Aynen.
Açın.
La aç.
Ya
La aç.
ya.
<laughs>
Ya. <laughs> Ya kapıyı kıracağım bir saniye, al kır.
Neyse. <laughs>
Kutsal mahalle bu mu?
Hayır.
Sen kutsal mahalle. Ulan burada kaldım.
<laughs>
Bu ne? Aha, aa yol buldum. Oha.
Kapıyı bir daha kırın ya.
Oha Aziz.
<laughs> Barış kapıyı kırın, burada kaldım.
Aziz gel kanka.
Lan yol.
Aziz giriş bileti buldum.
<laughs> Kutsal mahalle.
Ben giriş bileti buldum, gelin.
Ez kutsal mahallede kaldı.
<laughs> Neye koyacakmışız ki?
Alt kattaymış kanka. TARDIS'in kalbine gidiyoruz.
Kardeşim. Oğlum biz kutsal mahalleyi ne zaman bulduk?
<laughs> Kutsal mahalle.
Ya Kutsal Mahalle şurası ya.
Abi benim kutsal mahalle oldu ya.
<laughs>
Benim adım Kutsal Mahalle mi yapacaksın?
Uyurken <laughs> kutsal mahalle sayacağım.
Önce şeye gidecektik.
Enchant basabiliyoruz. Abi de kutsal mahalle burası kanka galiba.
TARDIS'in yeri.
Aa!
Zombiler. <laughs> Seni bıraktım orada Barış.
Lan!
Oç sen.
<laughs> Lever buldum iki tane.
Güzel tepele.
Dur, lag oldu. Ben galiba sonradan gidecek. <laughs> Bak oğlum şivem değişti.
<laughs> Ben galiba sonradan gittim.
<laughs> Ben game. <laughs> Hadi lan. Abi
Abi
Onları boğacağım ben.
bence geri dönelim geri.
çıkamıyorum.
Dur, onları boğacağım ben.
<laughs> Zombi boğsana bir amına.
Boşta.
Oğlum en yukarı çıksanıza. Şuraya bas bakalım bir. Heh.
Aha. Hemen açılmayacak, yukarı çık. Ana.
<laughs> Barış dur.
Gel bak buradan geleceğiz ya.
<laughs> Ne diyorsun oğlum sen?
Bak gel.
Türkçe konuşuyorum.
Buradan aşağı atla.
Harbi mi?
Aha TARDIS bulduk. Vallahi bulduk Barış gel.
Map'i bitirdik amına koyayım.
Oley be.
Oh be ben bitirdik be. TARDIS'in içinde yok edelim.
Oç TARDIS.
Evet, TARDIS sense TARDIS sen.
TARDIS'i. <laughs> Pardon Barış.
Hala yalnız Kutsal Mahalleyi bulamadık, haberiniz var mı?
<laughs> Yani
Abi Kutsal Mahalle diye bir şey yok galiba, kolpa.
ben Kutsal Mahalleyi öğrenmek.
Aslında Kutsal Mahalle Barış'mış.
<laughs> Çok
<laughs>
mal yanıyorum, öldüm.
Abi Kutsal Mahalle ya. Kutsal Mahalle hoş geldiniz, ben Kutsal.
Ölme. <laughs> Of be. Benim anneannem öldü ya.
Yazık lan.
Ay.
<laughs> Anneannem öldü Barış ya, dur be. Vay,
Oğlum üzülür lan.
Kutsal Mahalle.
acım büyük oğlum ya.
Neyse arkadaşlar, bu şekilde de map'i bitirmiş olduk.
Dur dur. Gel yanımıza tepelen.
Bir de tövbe.
Kanka map arkadaşlar biz map'i bitirdik ama siz Kutsal Mahallenin yerini biliyorsanız bize yorumlara yazabilirsiniz.
Yanımıza tepelen, yanımıza tepelen.
Gördüyseniz haber verin.
Hani çünkü cidden merak ediyorum nasıl bir yer.
Aha tamam beyler, anneanneni buldum.
<laughs>
Ha Şadiye ne oldu? Şaziye. Adını bile unuttum kızın.
Şadi. O kadar çok oynadı ki.
Yumurta Şaziye.
Şadi.
Aa yanıyor, anneanne yandı. Anneanne öldü.
Yumurtlayan Şaziye.
Oğlum anneannen öldü ya.
Abi acaba Şaziye büyüdü mü?
Büyüdü büyüdü. Ben onu gördüm. Vallahi gördüm.
Hadi bekle. Gel gel Barış bekle Şaziye'nin yanına.
Ama kanka öldürdüm onu yanlışlıkla.
Öldürmedin gel oğlum bak Şaziye'yi yapamazsın sen.
Server'dan at.
Vallahi vallahi öldü kanka, yanlışlıkla öldürdüm.
Bekle bakalım TF'leniyorum.
Server'dan at.
Ya kanka yanlışlıkla öldürdüm Şaziye'yi. Ya yine diyorum bak.
Hadi Şaziye.
Bir de çaktırmamış hiçbir şey.
Ana! Şaziye ölmüş.
<laughs> Oğlum dinle o kadar valla.
Lan Şaziye'yi niye öldürdün?
Ama kanka şey oraya bir tane yavru bırakmış bize.
Sen oğlum seni sonradan banlarım bak.
<laughs> Hayır Şaziye hayır. Daha iyisini yapabilirim.
Sen Şaziye'ye nasıl bunu yaparsın lan? Oğlum ben götüne hayrandım. <laughs>
Aziz gel, anneannem burada.
Map çekeceğiz dedik, role play yaptık amına koyayım. Film çektik amına koyayım. <laughs> Doktor Wu'nun kayıp bölümü. Her şey çak sırada.
Aziz bak, Aziz bak anneannem.
Aa! <laughs> Anneannem.
Böyle server'a niye girmiyor?
Attı çünkü. Videodayım bak.
Oğlum girsene server'a. Anneannenin bak böyle.
Bence bunlar hepsi yumurtlayan Şaziye'nin oyunu.
Neden gülüyorsun lan?
Yumurtlayan Şaziye kim? Nerede? Barış
Ağlıyorum.
Serdar nasıl alıyor? 5G 1V.
Oğlum ağlıyorum.
Sizin de Steam'de çıkan soldan çıkan şeyi sağa çevirme.
Of.
<laughs>
Barış geldi mi server'a?
Hayır.
Barış gel server'a be.
Steam'de sol çıkan şeyi sağ alta alma şeysi nasıl yapılır?
Barış server'a gel be.
Hayır.
O hayatımda eğlendiğim en fazla video galiba bu ya. Bu ne oğlum? <laughs> Karnım ağrıdı. Boğazım ağrıdı.
Böyle basma.
Anneannen gel.
<laughs> Şaziye'nin annesi herhalde bu.
Kanka bak gülmüyorum tamam mı, böyle normal duruyorum, yanaklarım kendi kendine gülmeye gidiyor.
<laughs> Ağlıyorum oğlum. <laughs> Çok komik lan.
Ne komik.
Gözlerini yaş akıyor şu an ha valla. Ağlıyorum resmen.
Gözlerinden zaten sol kalsaydı sıkıntı yok.
O Aziz. O Aziz şey diyor bak anneannene. <laughs> Şaziye'nin annesi.
Ben Şaziye'yi çok seviyordum ya.
<laughs> Oğlum gülmek krizi geçiriyorum. Allah sen bana yardım et.
Serdar değil öldürmüş çaktırmıyor amına.
Oh.
Amcık söylese Şaziye'yi öldürdüm, ona göre muamele ederdim seni.
<laughs>
Kankam dedim, bağrıma bastım lan. Sen nasıl Şaziye'yi öldürürsün?
Kanka ipe takıldı valla.
<laughs> İpe takıldın amcık.
Ne yapıyor hadi.
<laughs>
Konuşamıyorum.
Amına koyayım. Serdar gel bir gel. Serdar gel bir. Amına koyayım Barış'ın şuraya çıkarken ürettiği bloğa bakar mısın? Gel gel.
Vallahi dünyayı kazmış.
Şuna. Şuna bak. Ucuna bak, bir de altına bak amına koyayım.
Dünyayı kazmış adam bak.
Şuna bak, şunu şeklini görüyor musun?
Aa, anneannen ölüyor.
Ne şekil?
Anneannen ölüyor.
Barış. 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 Şuraya çıkacağım diye ürettiğin simgeye bakar mısın? Bu ne?
Barış kanka anneannen nasıl?
Oğlum.
Dur dur, göremiyorum.
Barış gel gel.
Lag var oğlum.
Yapacağım kendine.
Lag.
Bak bak. Şuna bu.
Dur göremiyorum.
Sen bunu buraya çıkacağım diye koydun.
<laughs> Ben ne yapıyorum şu anda?
<laughs> Sen şu an hiçbir şey yapmıyorsun.
<laughs>
Yanaklarım ağrıdı amına koyayım.
Ya benim boğazım ağrıdı gülmekten.
Benim
Yemin ediyorum boğazım ağrıdı ya.
Yanaklarım ağrıdı. Canım çakıldakla töngül pide çekti lan.
<laughs>
<laughs>
O ne lan? <laughs> Çok iyi bir.
Bir an dedim saçmalıyor. Sonra aklıma geldi. Hani diyor ya bazen bu bilmem bilmek arasında falan filan. Yine onlara söyle sandım. Sonra aklıma geldi. Barış bir de.
Ne?
Barış seni görmek istiyor yani.
He.
Barış.
Tam Barış gel video bitir ben.
Valla ben sıkılmadım da.
Ay bu şekil. Bu şekil.
Boğazım ağrıyor ya. Yemin ediyorum.
Bunu ben mi yapmışım lan?
<laughs>
He koydum bloğa bak amına koyayım. İnsan öyle mi çıkar buraya? Yanak şeklinde şey yapmış amına koyayım.
Of.
Arkadaşlar serverda op veremediler. Opu da ben verdim ha. Bunun paneli ver. Paneli ver. Aa vermeyeceğim.
Barış anneanne sana doğru geliyor.
<laughs> Oğlum, ben lagdayım.
Anneanne.
Anneanne hadi. Özgürlüğüne kavuş.
Anneanne. Oo, anneannen gidiyor. İpini bırak.
Özgürlüğüne kavuş. Özgürlüğüne kavuş.
İpini bırak. Ha, onu da Şaziye gibi yapma.
<laughs> Hadi sadece git.
Arkadaşlar <clears throat> map çekmeye çalıştık. Olmadı.
Male oğlum, kutsal male.
<laughs>
Meal ya meal.
Ha.
Aa meal meal. Kur'an meal çık.
Kutsal male yazınca adam türkücü çıkıyor. <laughs> Bitir gel.
Hadi hoşçakalın, bay bay.
Hadi bye.
Bye.
Bye. Barış bir tane daha anneanne yaptım ha.
<laughs> Şaziye.
Tamam.
He.